yani veya reklam sektöründe adamlar var. Bütün reklam şirketlerinin yabancı ortağı var. Niye yabancılar hani ortak buyur. değil de para yabancıya gidiyor? O zaman yerlilerle ortaklık ha. Hayır yabancı değerli reklamcılar ha. var. Türkiye ha. onun için sektörü çatlamış yani. Ama futbol oldu mu aptalca bir şey. Yabancılara para kaptırma. Onlar yabancı değil. Sensiz yabancı onlara. Esas senin parayı kaptırmamız lazım. Senin köşenden gitmen lazım veya koltuğundan televizyondaki. Yani böyle bir söylem olmaz 2010 yok, yok senesinde. Şu an. şu an korkuyorum bayağı Hayır, senden. ama 2010 sizde böyle bir söylem olmaz. Çok aptalca yani. Anladım. <gülüyor> Peki. <gülüyor> bayağı korkmaya başladım çünkü sen Bak bağırıyorsun şeyde, bayağı. Bu temiz eller döneminde İtalya'da millet bir arada meclis, meclisin şeyi çok düştü ne derler. Meclise gerekli istenen nitelikte milletvekili gelmedi. O dönem galiba fiyattı bir çağrı yaptı ailelerine, fiyat bayilerine dedi ki siz İtalya'nın en büyük ailelerinden birisiniz. Yani fiyat ailesisiniz. Fiyat kur... Her şeyde evet. bir fiyat var yani. Önemli ailesine fiyat bayiliği almış. Aynı burada olduğu gibi. Hı -hı. Milletvekili, yani ailenizden birini milletvekili yapacaksanız çünkü bunlar şehrin zengin aileleri mesela Sicilya ailesi. Diyelim ki Corleone'ler yani. Hı -hı. Aranızdan en temizini milletvekili yapın dedi. Hani şimdi mesela bu aile var ama hepsi katil mesela. Yedi kardeş birinin Hı -hı. girmesi O zaman en az adam öldürün sokun var. Yani dokuz Hı -hı. kişi öldüğünü sokmadı. da yani bir kişiyi öldürüyorsun. Ya da kaza kurşunu adam varsa onu meclise sok. Bu öyle büyüdü bir ara. E, bunu herkes yaptı. Çünkü baktılar ki o aileye doğru gidiyor milletvekili. Hani onların ağırlığı olmasın diye mecliste. Her büyük şirketin bayilerinin o şehrinde büyük aileleri olduğu için herkes en değerli olanını millet meclise sokmak bile istedi. Hani hiç olmazsa daha bir şey meclis olursun filan. Böyle bir sistem var. Türkiye'de böyle bir şeye ihtiyaç var. Yani ailenin Hiçbir şey dikiş tutturamayan oğlu spora sokuluyor medyaya falan. Gazete, televizyon, şuna buna. Bıraksınlar bu işleri. Yani futbol önemli bir şey. Futbolda bu kadar para dönüyor. Dijitürk bu kadar para veriyor. E, ciddi bir ciddi bir, var. Ay, ciddi bir, sanayi oluştu. E, futbolu basat yönetemez ya. Daha farklı insanlar yöneteceksiniz yani futbolu. Menajer diyorsunuz isim vermiyorsunuz. Neden demiş Yaşar Gedik. Yaşar Bey sizin bir öneriniz varsa onu alalım. Yaşar e, benim bir arkadaşımdır. <laughs> Öyle mi? Tabii. Niye isim soruyor bize? E, <laughs> oh, <laughs> doğru. Mesela Can Çoban oldu soruyor Yaşar. Ha. Can Çoban iyi arkadaşı. Onun arkadaşı. Can ha, de... Yaşar, hayır. Bey, Yaşar <laughs> Bey, Yaşar <laughs> Bey, Yaşar hayır, Bey, hayır, Böyle oyunlar doğru, olmaz Yaşar Bey. Doğru. Yani dedi, Can Çoban oğlu tamam ama. Dediği şöyle doğru. Ee, Can Çoban Can benim de arkadaşım. Can, Can, hepimizin. Can'ın özelliği canını, biliyor musun? Sevdiğim, ee, nedir? Can'ın milli takımda olduğunda başarılı olması bir özelliği var. Can çünkü... E... hem Türk hem, Hay, hem yabancı. Daha farklı bir adam. <gülüyor> hayır hayır. <gülüyor> Futbol kendi olmadığı için daha farklı bir adam can, akıllı bir adam bir kere. Çok gezip tozan dünyası geniş evet, bir adam. vizyonu var. Sırf o özellikleri bile insanın futbol dünyasında farklı bir yerde olması ama onu da dışladı futbol dünyası. O da fazla. Bu an mesela basketboldan geldi, ya, dışlanmadı. Ama e, şimdi bak futbol dışlanma diyorsun da Gazi'nin başına gelsin, mesela futbol ayşenin başına ha. problem olur. Öyle mi? Tabii futbol federasyonu başka bir kurum gibi orada kimse bir şey demiyor. Merak eden ama bugün şey işçi. Can Çobanoğlu Can Çobanoğlu dışta ama bu. Can'ın da diğerlerinden farklı olması. Ya bu da değil. Hepsinin dönemleri dıştı. yok mu? Şimdi yani tamam da. Hayır Can Çobanoğlu da bir dönem geldi. Görevini yaptı laik ile güzel bir şekilde. Değil, şu anda Can, can bon hani Çobanoğlu'na yani. da ihtiyaç yok çok her yerde. İstiname çalışsınlar. Başka bir takım ihtiyaç olur. Bir sürü takım var. Gazri yani, gaz çalışabilirdi camiaya. Tamam. Gazı istemiyorlar. Türkiye'de 17-18 tane takım var. Birinin Can Çobanoğlu gibi bir adama ihtiyaç yok mu? Almaz ama istemezler. O zaman sistem dışı oluyorsun çünkü Anladım. canı aldığın zaman. Genelde onlar aynı tür insan tiplerinden menajer antrenör seçiyorlar. Zaten o onu gönderiyor, bir takımı geliyor, bir oraya çağırıyor. O onu oraya alıyor. O futbolcu oraya onunla beraber gidiyor filan. Can da bu işin bu sistemi kurban olanlardan. Hmm. Yaşar dediği doğru. Görkem Aldoğan diyor ki Galatasaray'ın bu zor dönemlerinde Galatasaray'ın en etkin taraftar grubu olan Ultrasan'ın tutumunu ve yaklaşımını nasıl buluyorsunuz? Sizce taraftarlık nedir? <laughs> Eyvah. yani ona yani girmeyelim yani. ama. Ultrasona ne, ne diyorsun? Bir şey Hiçbir diyorsun. Hiçbir şey mi? demiyorum yani. Demiyorum. Hay şey olarak, hayır, şey şöyle Galatasaray'da öyle sorunlar var ki seyirciye gelmez bu şey. Yani hani seyirci en son sırada düşünecek konu hmm. daha hani daha başta neler var. Da ama Arda ile ilgili mesela tutumları değişti. Benim gibi. Zaten. Tabii canım o da yani gibi, normal bir Benim gibi bu olaylara tutum. mantıklı bakabilen bir adam bile son altı maçta Galatasaray'ın her maçta yenilmesini istiyorsa gözüm döndüyse benim. Yani şey, bu sistem, evet, hayır, de gözüm döndü. sistem temizlensin diye yani eğer Galatasaray kupada elendiğinde ben seviniyorsam bunun sebebi şu. Çünkü e, bir musibet bin nasihattan daha şey yani. Musibet bir şey. İşte gitti adam sonuçta Adnan Sezgin. Bu bir başarı yani. Eğer bu, bu modelden kurtulmak için yani bu tek adam modelinden kurtulmak için hani hı hı. E, Ferkan getir altı maç kalır. Böyle bir şey var mı dünyada? Bir de şampiyon ol. İşte o zaman 20 sene geri gidiyorsun. Ne, neye, ne, ne bedel emali oldu Adnan Sezgin gitmesi? Kupadan elenmesine olsun. Değer. Değer yani. Onu ben böyle düşünüyorsam, ben çok net olarak böyle düşünüyorsam Galatasaray taraftarların bir şey diyemezsin taraftarları yani. Hmm. Çünkü insan şeyden sinir oluyor. Bir e, değerli bir futbol takımı var bozuyorsun. Galatasaray'ın gönderdiği oyuncular bak Elano, Mehmet Topal, Keita, Mismovic. Ya yuh ya. <laughs> Bu adamları diyorsun ki Mismovic problemli, Elano tembeldi. Keita, e Keita da söz dinlemezdi. Ya zaten öyle, öyle zaten öyle. Yani sen hiç dünyada gördün mü? Hem iyi futbolcu olacaksın, yetenekli olacaksın. Hem Brezilya'nın takımında olacaksın. Cazip bir adam olacaksın. Hem de hiç Ara pası atabileceksin. Bacak arası çalım, gol, frik atıyorsun. En erken sen mi geleceksin antrenmana? Söz dinleyeceksin. Kimsenin sözünden dışarı çıkmayacaksın. Sab boş saatlerde yaşları karşıdan karşıya geçeceksin. Papatya toplayacaksın. <laughs> <laughs> hafta sonu huzur evlerine gireceksin. Kütüphaneler. Geçsin, kütüphaneye yeceksin. Evet. Böyle oyuncu tipi var mı dünyada? Varsa biz isteriz. Hayır onunla. var mı böyle bir oyuncu tipi? Sen desene ben bununla demiyorum. Bunlar beni açtı diye. Bir de Galatasaray'da bir vasat futbolcuları var. Kafaları vasat. Diyorlar ki biz zaten o kadar ayrımcılık yapıyor Galatasaray'da bir bu futbolcu yerliler. Onlar onlar antrenmana katılmıyor. Biz katılıyoruz. Senin katılman lazım. Sende. Onlar daha farklı tamam. oyuncular. Tamam. Bilgin Bey biz bir reklama daha gidiyoruz da gidelim reklama. Neyle? Gidelim. Bu şarkıyla mı kapatmak istersiniz bu bölümü? Bu Buyurun. hafta Fenerbahçe Galatasaray maçı var değil mi? Var. Derbi var. Ortası. O zaman bak şöyle. For, forvet arkası Misimovic takımda ha. yani. Onun arkası da Elano var Mehmet Topal. Topal. Sağda da Keita. Böyle bir takımım var. Şimdi bak şu dörtlü var Misimovic, Önüne Baroş'u koy. Evet. Ön taraf bitti mi? Bitti. Bitti. Sağdaki tamam mı? Sonra da Arda mı oynuyor? Buraya da Arda'yı koyuyor musun? Koydum. Burada da Mehmet Topal'la şey mi var? Araya da kimi doldursan doldur, zaten fark etmiyor. Bu takım mı daha heyecan verici bir takım olur? Yoksa o meşhur Galatasaray'ın şeyi var ya hani... ...biz ya yana oynarız, ya geriye ya da rakibe veririz falan. Öyle bir orta sahasına Bir de bunlar üç boyutlu oynayacak düşünüyorum. Ama onu söylemeyeceğim çünkü... Tamam. E, ...bu hafta... Söylemem. söyleyeceğim canım. Dur birazdan söylersin. Ya bir gideyim ya Allah razı olsun. tamam o reklamı diyorsun. Ya ha, program bitiyor zaten. Ay, yok bitirmiyorum. Galip sakin ol. Bir reklam yapıyoruz hızlı hızlı geliyoruz. Fırın, buzdolabı televizyon, hepsi lazım. Ay, neyse, dur bakalım. Haydi dur lan. Her şey burada.